Merhaba arkadaşlar, ben Esin Doğan, Çankaya Belediyesi Çankaya Evlerinde takı tasarım eğitmeni olarak görev yapmaktayım. Bugünkü dersimiz peyote tekniği bileklik yapımı. Onun için gerekli malzemelerimiz on bir sıfır delika boncuğumuz, naylon ipimiz, makasımız, boncuk iğnemiz, üç renk boncuğumuz, siyah, gümüş ve mavi, üç renk kullanacağız. Stop boncuğumuzu hazırladık. otuz üç tane on bir sıfır delika boncuklarımı dizdim. Peyote tekniğimizi iki tane on bir sıfır delikamı ayırarak üçüncü boncuğun içerisinden kendime doğru geçiş yapıyorum. Boncukların yönüne doğru geçiş yaptık. Şimdi bir tane delika boncuğumu alıyorum. Çıktığım boncuğun yanındaki boncuğu boş bırakıyorum. Bir sonraki boncuktan geçiş yapıyorum. Tekrar bir tane delika boncuğumu aldım. Bir tane boncuğu boş bıraktım. Yanındaki boncuğun içerisinden geçiş yaptım. Bu işlemi sonuna kadar, bu boncukları bitirene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bir tane boncuk alarak birini boş bırakıp yanındaki delika boncuğumdan geçiyorum. Sonuna geldik. Ee, otuz üç demiştim başta ama otuz iki boncuk olacaktı, yanlışlıkla söylemişim. otuz iki boncuğumu işledikten sonra stop boncuğumu çıkardım. Yine buraya iki tane düğüm atıyorum.
Tekrar bir tane on bire sıfır delikamdan aldım. Yukarıdaki yüksek duran delika boncuğumun içerisinden boş geçiyorum. Tekrar bir tane alıyorum. Yüksek duran boncuğun içerisinden bu işlemi sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Hep yüksek duran boncuklardan şu aradaki boşlukta kalan bon- yerlerimizi tamamlıyoruz. Siyah işlemimi tamamladım. Şimdi desen koymaya geldik. yedi tane delikamı işledim. sekizinci delikamı koyuyorum. iki tane mavi boncuğumu işledikten sonra sonuna kadar tekrar siyahla devam edeceğim. Bir sonraki sırada da şablona göre takip edebilirsiniz. Ekranımızda şablonumuzu göstereceğiz. Rengimizi, desenimizi ona göre takip ederek yapabilirsiniz. Peyote tekniğiyle yaptığımız bilekliğimizi tamamladık. Şimdi ben bunu erkek bileklik yapacağım için derinin ebatına göre ördüm. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu tekniğimizi isterseniz düz uzun bileklik olarak yapabilirsiniz. Erkek bilekliği yapacaksanız da derinin çevresine göre örüp tamamlıyoruz ve bunu yuvarlak haline getirip kapamasını göstereceğim şimdi. İpimle iğnemi hemen yanındaki bon, ilk baştaki boncuğumdan geçiriyorum. Burada bir biri içine girmesi gerekiyor. Yüksek duranların çapraz olarak bir ondan, bir tane karşılığına gelen yüksek durandan geçiş yaparak kapanmasını sağlayacağız.
Sonuna geldik. Şu anda iyice kenarından sıkılayıp bitimini yapıyorum. Örgümüzü tamamladık. Derimizin içinden de geçirdikten sonra burayı yapışkan döküp japonumuzla yapıştırıyoruz. Güzel günlerde kullanın. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Çankaya Belediyesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Mesajlarınızı, yorumlarınızı bekliyoruz.